Selamünaleyküm. Altınözü Çarşamba Pazarı yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dört. Şu anda vazgeçilmez sarmiçim malzemesi alacağız arkadaşlar. Hacı abi selamünaleyküm. Malzeme alacağız. Sarmiçi malzemesi.
Baş tacısı.
Eyvallah. Evet, şu anda vazgeçilmez sarmiçi malzemesi alıyoruz. Hem kendim alıyorum hem başka bir arkadaşa alıyorum. Vazgeçilmez sarmiçim yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dört. Altınözü Çarşamba Pazarı. Şunların güzelliğine bakın ya, ne güzel ya. Kokusu da güzel.
Nane nane.
Evet, güzel nanemiz. Evet, şu anda da limon alıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Altınözü Çarşamba Pazarı. Bugün bayağı bir yoğun çünkü hava güzel bugün. yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dört. Evet, şu anda armut alıyoruz. Kilosu otuz liradan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Altınözü Çarşamba Pazarı. Evet, şu anda domates alacağız. Evet, şu an samandağ biber alacağız. Amca yüzde yüz acı diyor. Bakalım. yüzde yüz samandağ biber acı. Evet. Tuzlu yoğurt, biber salçası, domates salçası, küflü çekirdek, peynir, çekirdek, zeytin, toz biber, sumak. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Altınözü Çarşamba Pazarı yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dört. Hani anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz yani.
Evet amca, bereket versin.
Baharatlar. Evet, Altınözü Çarşamba Pazarı. Yoğunluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, pamuk şeker. Limon on lira. Havuç on beş. Karnabahar on beş. Hacı abi bizim işlem tamam.
yirmi lira abi. Baş tacısı.
Her şey için sağ ol.
Kardeşim. Allah rahmet.
Eyvallah abi, senin de.
Allah bereket versin.
Evet arkadaşlar, pazarın sonuna geldik. Alışverişimizi yaptık. Beni takip edenler, izleyenler elleri dert görmesin. Sağ olsunlar, var olsunlar. yirmi dört sıfır bir iki bin yirmi dört.